Ben Ali Hüseyin Bahaddin Öztürk. 1984 Kerkük doğumlu. Yüksek lisans moleküler biyoloji bölümü. Aday göstermeğimin nedenleri özel olarak Türkmen halkına ve milletine, genel olarak Kerkük halkına tarihimize yanaşır bir şekilde eşit davranıp hizmet göstermek. Sağlık sektörünü ilerletmek, onun yanı sıra yeni hastaneler ve sağlık merkezlerinin açılmasına çaba göstermek. Kültür ve sanat ve eğitim alanlarında çaba gösterip ilerletmek. Onun yanı sıra kültür merkezlerinin açılmasında, yeni okulların ve yeni sanat alanlarının açılmasında çaba göstermek. Kerkük için değer.